Arkadaşlar merhaba, tekrardan kanala hoş geldiniz. Başlamadan önce videoya bir beğeni atıp abone ol butonuna tıklarsanız sevinirim. Son videolara çok güzel sayıda like atıyorsunuz. Hepsi 850'den fazla beğeni aldı. Çok teşekkür ediyorum gerçekten. Yine benzer sayıda beğeniler videolara devam edebilmek adına çok teşvik edici olur. Bu sıklıkta video hazırlamak ciddi bir emek ve uykusuzluğa mal oluyor maalesef. Bu yüzden beğenileriniz ve yorumlarınız çok değerli. Ve hemen günün sorusuyla videoya başlayalım. 2000 yılı UEFA Süper Kupası zaferinde Real Madrid'e karşı Galatasaray'ın ilk golünü atan oyuncu kimdi? A. Okan Buruk, B. Gheorghe Hagi, C. Ümit Davala, D. Mario Jardel. Cevabınızı yorumlara yazabilirsiniz. Sorunun doğru cevabını birazdan açıklayacağım zaten. Gelelim Galatasaray gündemine. Bu aralar sık sık konuşulan Gonzalo Montiel transferi hakkında konuşalım. Açıkçası Montiel'in Galatasaray'a faydalı olacağını düşünmüyorum. Bir oyuncu Sevilla gibi zayıf bir sezon geçiren bir takımda bile forma şansı bulamıyorsa bizim seviyemize ne kadar katkı sağlar emin değilim. Ligde yalnızca 3 maçta 11 dakika oynayabilmiş bir oyuncunun buraya gelip de doğrudan etki yapması pek gerçekçi durmuyor maalesef. Montiel Arjantinli milli bir oyuncu. Dünya Kupası da kazandı, bu doğru. Ama bu ünvan sahada sürekli katkı sağlamadığı sürece bir anlam ifade etmiyor. Sevilla gibi zor günler geçiren, neredeyse her mevkide eksiklik yaşayan bir takımda bile kadroya girmekte zorlanıyor bu oyuncu. Avrupa'da yüksek tempolu bir oyun oynuyoruz ve ligde şampiyonluk hedefliyoruz. Böylesine yoğun bir takvimde düzenli forma şansı bulamamış bir oyuncunun hemen adapte olup başarılı performans göstermesini beklemek bana fazla iyimser bir yaklaşım gibi geliyor. Galatasaray şu an ligde lider ve Avrupa'da iyi bir çıkış yakalamış durumda. Bu başarı çizgisini bozacak riskli hamlelerden kaçınmak gerekiyor bence. Sağ bek pozisyonuna yapılacak transferin garanti katkı sunan, güçlü formda bir oyuncu olması şart. Jelert'i aldık. Nasıl olduğunu hepimiz görüyoruz. Ayrıca Jelert Kopenhag'da ilk 11 oyuncusuydu. Sevilla'da bile yedek kalan bir ismi kadromuza almak sağ bek hattını gerçekten güçlendirir mi? Bence soru işareti. Daha önce Jelert'ten yanan bir taraftar olarak bu sefer daha akıllıca hareket edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Özetle Montiel'in bu kadar az süre aldığı bir sezonun ardından bize fayda sağlayacağını sanmıyorum. Avrupa ve Süper Lig gibi iki kulvarda iddialıyken mevkisinde istikrar yakalayamamış bir oyuncu yerine daha hazır ve kendini kanıtlamış bir isme yönelmek gerekiyor. Hatta şu an direkt Çilek transferine odaklanabiliriz. Hem Çilek'imiz zaten İstanbul'da. Bulalım parayı, bir şekilde 5 yıllık sözleşme imzalayalım. Osimhen'i almak için çaba sarf ederken tabii ki eksik bölgeleri de tamamlamak zaruri. O yüzden sağ beke kesin bir transfer gerekiyor. Diğer bir gündem maddesine geçelim. Bu da Barış Alper Yılmaz'ın Tottenham'a transfer ihtimaliyle ilgili. Galatasaray camiasında bu konuda farklı duygular bulunuyor. Açık konuşmak gerekirse benim görüşüm, böyle bir fırsat varsa kesinlikle değerlendirilmeli. Hepimiz Barış'ın geçen sezon neler yapabileceğini gördük. Hızla sahayı kat etmesi, hücuma verdiği destekle zaman zaman takımın hücumdaki kilit isimlerinden biri oluyor. Ama bu sezon başından beri bekleneni veremedi. Formunda çok ciddi bir düşüş var ve taraftar olarak bu durumu üzülerek izliyoruz.
Geçen sezon tam bir patlama yapmıştı ama son aylarda sahada o eski heyecanı ve dinamizmi göremiyoruz. Hadi dinamizm biraz var, o eski heyecan ve teknikten uzak bir oyun oynuyor. Birçok pozisyonda topu kaptırıyor, karar alma mekanizmasında sıkıntılar yaşadığını görebiliyoruz. Hem Avrupa'da hem Süper Lig'de şampiyonluk hedefiyle yola çıktığımız bir sezonda hücumda güvenilir bir oyuncuya ihtiyacımız var ve Barış'ın şu anki durumu bu beklentiyi maalesef karşılamıyor. Bu yüzden Tottenham gibi bir kulübün ona ilgisi varken satılması bence çok mantıklı. Tottenham eğer böyle bir teklif yaparsa bu teklifi kabul etmek kulüp için mali açıdan oldukça kazançlı bir hamle olur. Bazı iddialara göre bu transferle Sacha Boey'in rekoru kırılabilir ve yönetim bu parayı kadroyu güçlendirmek için kullanabilir. Takımın Avrupa arenasında da daha güçlü olması ve şampiyonluk yolunda rahatlaması için yapılacak transferler önemli. Bu yüzden Barış'ın satışından elde edilecek bir kaynak takıma yeni yıldızlar kazandırmak için fırsat yaratır. Tabii bazı taraftarlar Barış'ın genç ve potansiyeli yüksek bir oyuncu olarak kalması gerektiğini savunuyor ama şunu unutmamak lazım. Premier Lig gibi birlikte oynama ihtimali her futbolcuya nasip olacak bir fırsat değil. Tottenham'da mücadele etmek Barış'a kariyerinde farklı bir basamak sunabilir. Tıpkı Kerem Aktürkoğlu gibi. Bizdeyken tıpkı Barış'ın şu anki hali gibi çok eksik ve yetersiz oynamaya başlamıştı ama Benfica'ya gittiğinden beri açıldı ve gol makinesine dönüştü. Barış'ta da mevcut form durumuna baktığımızda böyle bir ligde hemen adapte olabileceği konusunda şüphelerim var. İngiltere'deki futbol temposu Barış'ı sıradan bir oyuncu gibi gösterebilir. Aynı zamanda teknik bir oyun gerektiriyor. Barış'ın orada başarılı olup olmayacağı bir soru işareti. Ama eğer burada kalırsa belki de performansını toplayarak eski formuna ulaşabilir. Ama bunu da riske atmak istemiyoruz. Sonuçta ulaşamazsa Tottenham'dan gelecek güzel bir teklifi reddetmiş oluruz. Ayrıca Galatasaray'ın hedeflerini gerçekleştirmesi için kadroda istikrar şart. Takımın ana rotasyonundaki isimlerin sürekli katkı sağlaması gerekiyor. Ama Barış'ta şu an bu güveni alamıyoruz. Takımdan taraftar olarak tek isteğimiz sahada tüm gücünü veren istikrarlı oyuncular izlemek. Bu transfer fırsatını değerlendirmek hem kulübün hem de Barış'ın geleceği için iyi bir çözüm olabilir. Son olarak bu transferle Galatasaray'ın da adını Avrupa'da daha fazla duyurma şansı olacak. Tottenham gibi bir kulüp Barış'ı kadrosuna katarsa iyi bir bonservis ücreti ödeyerek bu Galatasaray'ın genç yetenek yetiştirme konusundaki başarısını da gösterecektir. Özetle Barış Alper Yılmaz'ın Tottenham'a transferi onun kariyerinde bir sıçrama yaratabilir ve Galatasaray için de yeni bir gelir kapısı açabilir. Eğer bu transfer gerçekleşirse Galatasaray daha güçlü bir kadro kurma yolunda önemli bir adım atmış olur. Bu yüzden transferin olumlu yanları göz önüne alındığında Barış'ın gidişi hem kulüp hem de taraftar için faydalı bir adım olabilir. Videonun başında bir soru sormuştum. Onun da cevabını vereyim. Cevap D. Mario Jardel'di. 41. dakikada kullandığımız penaltıda Mario Jardel topu ağlarla buluşturup Real Madrid'e ilk golü atmıştı. Videoyu da noktalamadan önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Günlük videolarla size en güncel Galatasaray haberlerini ulaştırmak için çalışıyorum. Desteğiniz bu emekleri sürdürebilmem için çok önemli. Katıldan üye olarak bana ve dolayısıyla da Galatasaray'a destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.